Merhabalar, hoş geldin. Seninle bu dersimizde pekiştirme 2 testi ile birlikteyiz. Hazır mısın? Hazırsan soru 1'e bakalım. Ölçüsü 1996 derece olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? Hemen yazıyorum 1996 dereceyi. Esas ölçü bulunurken verilen ifadeyi yani açıyı verilen dereceyi 360 dereceye böl. Hemen 360'a bölelim. 360'a böldüğümüz zaman kaç defa var? 5 defa. 5 kere 360 1800 oldu. Ve farkını alıyorum. 6 geldi buradan, 9 buradan, 1 de buradan. Yani 196 bizim kalanımızdır. Kalan senin esas ölçündür. Bu durumda D seçeneği aradığımız cevap olacak. Soru 2'ye bakalım. Soru 2'de eksi 2010 derecelik açının esas ölçüsü kaç radyandır? Bu tarz sorularda ise önce pozitifmiş gibi düşün. 2010'u 360 dereceye böl. Bölüyorum, buradan kaç defa? Yine 5 defa var. Evet, 5 defa çarptım, 1800 geldi. Farkını alıyorum, buradan ne geldi? 0, 1 ve buradan da 2 geldi. 210 oldu. Şimdi bu negatif olduğu için eksi 210 olur. Esas ölçüyü nasıl buluyorduk? 360 dereceden çıkararak, yani negatif bir sayıysa ve 360 dereceden küçükse 360'tan çıkararak. Hemen topladım, buradan kaç geldi? 5 geldi, 1 geldi. Yani 150 derece oldu. Esas ölçümüz pozitif olarak yani 150 dereceyi ifade etmekte. Peki radyan cinsinden verilmiş, radyan cins derece cinsinden verip radyan cinsinden istiyorsa D bölü 180 eşittir R bölü Pi formülüyle bulabilirdik. O zaman getir D gördüğün yere 150 yaz. 150 bölü 180 eşittir R bölü Pi. Buradan sadeleştirmemizi yapalım. Sıfırlar gitti. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 6. İçler dışlar çarpımından R eşittir 5 pi bölü 6. Bakıyorum hangi seçenekte var? B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Soru 3'e bakalım. Soru 3'te de 17 bölü 3 pi, 17 pi bölü 3 radyanlık açının esas ölçüsü. Eğer pozitif bir ifade ise direkt şunu yap. 17'yi paydanın iki katına böl. Yani 6'ya. 6'ya böldüğümde 2 defa var. 2 kere 6 12 çıkardım, 5 geldi. Yani kalan bölü payda bize esas ölçüyü vermektedir. Bu da hangi seçenekte? D seçeneğinde aradığımız cevap olacaktır.
Soru 4 yine mantık aynı. Önce pozitifmiş gibi düşüneceğiz. 205 sayısını paydanın iki katına yani 12'ye böleceğiz. 12'ye böldüğümüzde 20'yi 12'ye böl bir defa. 1 kere 12 12 çıkardım. Buradan kaç geldi? 85. 85'i 12'ye böldüğümde 7 defa. 7 kere 12 84. Ve farkını aldım. Buradan ne geldi? 1 geldi. Yani esas ölçümüz neymiş? Negatif olduğu için bak dikkat et. Eksi. Eksi pi bölü payda yani 6 şeklinde yazdım. Ve bunu pozitife çevirmek için 2pi ile topluyorduk. Hemen burada yazdım. 2pi eksi pi bölü 6. 6 kere 2 12. 12 pi'den 1 pi çıkardım. 11 pi bölü 6. Bu da hangi seçenekte? A seçeneğinde aradığımız cevap olacaktır. Devam edelim soru 5'e. Soru 5'te şekilde konutlarda kullanılan eski tip dijital olmayan mekanik elektrik sayacında çark saat yönünde bir tam tur attığında, bak buraya dikkat et, bir tam tur attığında 72 kuruşluk elektrik tüketildiği bilinmektedir. Çark saat yönünde 60.580 derecelik dönüş devir yani yaptığında kaç kuruşluk elektrik tüketilir? Hemen bakalım. Öncelikle bunun esas ölçüsünü bulmaya çalışalım. 60.580'i ne yapıyorum? 360'a bölüyorum. 360'a böldüm. Buradan bir defa 360 dedik. Hemen farkını aldım. Buradan 5 geldi. Buradan 4 geldi. Buradan da 5 kalmıştı. 245. 245'in içinde 360 yok. O zaman 8'i aşağı indir. Buradan da ne derim? 6 defa var. 6 kere 360 bu da ne eder? 2160. 2160. Tekrar farkını alıyorum. Buradan 8 geldi. 15'ten 6 çıkar 9 geldi. Buradan da 3 kalmıştı. 298 oldu. Tekrar 0'ı aşağı indirdim. 2980 80'i 360'a böldüğümde kaç defa var? 8 defa. 8 kere 0 0 geldi. 8 kere 6 48 elde var 4. 32 24 24 kaç vardı elde? 4 de eldeydi. 28 oldu ve farkını aldım. Kalan ise 100 derece. Esas ölçümüz 100'dür ama bize bunu sormuyor. Bize diyor ki tam tur attığında yani 168 tam tur atmış ve her seferinde 72 kuruş tüketmektedir. O zaman bunu 72 ile çarpıyorum. Yani 168 çarpı 72 demem gerekiyor. Bunu da yaptığımızda hemen buradan bir hesaplayalım. 72 ile çarptığım zaman buradan ne geldi? 16 elde var 1, 12, 13 elde var 1.
Buradan 2 kere 1 2 1 de elde 3. 7 kere 8 56 elde var 5. Buradan 42 5 ekledim. 47 elde var 4. Buradan da 4 ekledim. 11 oldu mu? 11. Ve taraf tarafa topluyorum. Şöyle 1 12.096 geldi. 12.096. Bu bir kalsın cepte bak. Bu bir kalsın cepte. Buraya kadar geldim. Şimdi buradan devam ettiriyorum. 100 de esas ölçümdü. Şöyle düşünelim. Tam tur 360 derece değil mi? 360 derecede 72 ise 360'da 72 ise yüzde kaç olur? Yani x olur bu şekilde. Peki bu bunun kaç katıdır? Bunu bulmaya çalışalım. 360'ı 72'ye böldüğümde 5 oldu. Kaç katı? 20 katı değil mi? İçler dışlar çarpımı ya da yapalım direkt. 5x eşittir 100 ise x eşittir 20. Buradaki 20'yi de getirip buraya devam ekliyorum. 20'yi eklediğimde topladım. Buradan ne geldi? 11, 1 burada 12. 12.116. 12.116 bu da B seçeneğinde doğru cevabımız olacaktır. Soru 6. 4475 derece 12 dakika 35 saniye olan açının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bak buraya bir dikkat et. Saniye 60'ı geçerse esas ölçüsüne bakarsın. Geçmemiş zaten. O zaman saniyemiz 35 olacak. B'yi eledim. C'yi eledim. Dakika 12 dakikadır. 12 dakikanın esas ölçüsü kendisidir. 60'ı geçmemiş çünkü. O zaman şöyle bakıyorum 12, 12, 12 hepsinde tutuyor. Sorun yok. Şimdi ise derecenin esas ölçüsünü bulursam işlem bitiyor. Yani 12 dakika 35 saniye hepsinde tutuyor. 4475 bölü 360 diyelim. Tamam mı? 447'nin içinde 360 bir defa. 360'a böldüm bir defa. Çıkardım 7. Buradan 8 geldi. 87 5'i aşağı indirdim. 875. 360'ın içinde 2 defa var. Değil mi? 2 defa var. 2 kere 360 720. Farkını alıyorum. Tekrar 5 5 155 derece oldu. Esas ölçümüz 155 derece. Bakıyorum bak 155 derece tam da D seçeneğinde. D seçeneği aradığımız cevap olacaktır. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. Soru 7. Burada 360 teta 360 dereceden büyük ve eşit 72.000'den küçük olacak şekilde esas ölçüsü 50 derece olan kaç farklı teta açısı vardır? Yani demek istediği şey şudur. 360 küçük eşit. Bak esas ölçüsü 50 derece diyor ya. 50 artı 360'ın katı küçüktür 72.000 olacak şekilde değerler vereceğim. Öncelikle ben buraya 1 verirsem 360 artı 50 410 360'tan fazladır. Evet, sağlar. 1 ile başlıyorum. 2 verebilirim, 3 verebilirim, 4 verebilirim. Bu şekilde nereye kadar? Hani bir yuvarlama yapalım. Örneğin 200 verelim, tamam mı? 200 verdiğimde ne olur? 200 verdiğimde 72.000 olur. 72.000 ve 50 de eklediğimde 72.050 olur ve 72.000'i geçer. Bu durumda C'yi eledim. Zaten diğerleri daha büyük olduğu için direkt eliyorum ama 199 verirsem 72.000'den daha küçük bir değer alır. Bu da aradığımız cevap B seçeneğinde olacaktır. Soru 8'e bakalım. Aşağıda birbirinden eşit açılarla konumlandırılmış 3 kollu olan bir rüzgar paneli verilmiştir. Kolları mavi, kahverengi ve yeşil renk olan rüzgar paneli saat yönünde 160 pi bölü 3 radyan döndüğünde hangi konumda olur? Bakalım. Şimdi biz bunun esas ölçüsünü bir bulalım. 160'ı paydanın iki katına bölmem gerekiyor. Yani 6'ya. 6'ya bölüyorum 2 defa 120 çıkardım. Buradan 40 geldi. 6 defa 36 çıkardım 4. O zaman esas ölçüm nedir? 4 pi bölü payda yani 3. Bu şekilde yazdım. Şimdi pi yerine yazarsam pi gördüğüm yere 180 yazdım. 3'e böldüm 60, 60 kere 4 240. Yani her bir kol, her bir panel 240 derece dönecektir. 240 derece dönecekse bak buraya dikkat et. Bir kere buraya gelirse 180 mavi. 180. 180'i de 60 daha geçecek. Mavi şuraya gelecek. Mavi. Şimdi bakıyorum mavi hangisinde burada? Şu üçüncü bölgeye denk gelecek şekilde sadece A seçeneğinde mavi burada olmaktadır. 9. sorumuzda eksi 1530 derecelik açının esas ölçüsü kaç radyandır? Hemen 1530'u bir yaz önce ve pozitifmiş gibi düşün. 360'a böldüm. Buradan kaç gelir? 4 defa. 4 ile çarptığımda 1440 oldu. Farklarını aldım buradan. 0, 9 değil mi? 90 derece oldu. Ama negatif. Gördüğün gibi sonuç negatiftir. O zaman 360'tan 90'ı çıkarıyorum. Buradan ne geldi? 270. 270'i nasıl yazıyorduk? 3 pi bölü 2 şeklinde yazılırdı. Bu da hangi seçenekte? B seçeneğinde doğru cevabımız olacaktır. Devam ediyoruz. Soru 10'da 31 pi bölü 4 radyanlık açının esas ölçüsü A. Hemen bunun bir esas ölçüsünü bulalım. A'nın yani 31'i paydanın iki katına yani 8'e bölüyorum. 8'e böldüm 3 defa. 3 kere 8 24. Farklarını aldım. Buradan ne geldi? 7. Esas ölçüm ne oldu? 7 pi bölü 3 bizim değerimizdir. Biz bunu bak dikkat et, hep sayı cinsinden yani derece cinsinden yazmış. O zaman pi gördüğüm yere 180 yazayım. 180 yazdım. Sadeleştirdim buradan. Kaç geldi? 60 geldi değil mi?
60 geldi, evet. Pardon, burası 4 olacak. Affedersin. Ben burayı yanlış yazdım paydayı. Paydamız 4 olması gerekirdi. Tamam. Şimdi oldu. Pi gördüğüm yere 180 yazdım. 180'i 4'e böldüm. Buradan kaç geldi? 45 geldi. 7 çarpı 45 de kaç olur? 7 kere 5 35, elde var 3. 28, 315 derece olur. Kimdir bu? Bu A'dır. A'yı biz bulduk. Şimdi geliyoruz buraya. Eksi 97 pi bölü 3 radyanlık açının esas ölçüsü de B dereceymiş. O zaman 97'yi pozitifmiş gibi düşüneceğim ve 6'ya böleceğim. Paydanın iki katına. 6'ya böldüm. Buradan ne geldi? Buradan 16 gelir. 16 kere 6 96, çıkardım 1. Ama negatif olduğu için eksi 1 olacak. Yani eksi pi bölü payda. Paydamız da 3'tür. Sonra pozitife döndürmek için ne yapıyorum? 2 pi ekliyorum. Hemen şöyle 2 pi ekliyorum. 3 kere 2 6. 1 çıkardım 5. 5 pi bölü 3 benim esas ölçümdür. Ve pi gördüğümüz yere 180 yazdık. Hemen sadeleştirdik. Buradan 60 kaldı. 60 kere 5 300 oldu. 300 derece. Bu kim? Bu da B'dir. İkisinin farkını istiyor. A eksi B. A eksi B ise 315'ten 300 dereceyi çıkardığımda 15 derece olur. Bu da hangi seçenekte? Tabii ki B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Soru 11'de eksi 170 pi bölü 7 radyanlık açının esas ölçüsünü istiyor. Hemen 170'i yazıyorum ve paydanın iki katına bölüyorum. Yani 14'e. 170'i 14'e böldüm bir defa. 1 kere 14 14, çıkardım 30. Buradan da 2 defa var. 12 kere 2 kere 14 28, çıkardım. Kalan 2 oldu. Yani 2 pi bölü payda, yani 7. Verilen ifade negatif. O zaman 2 pi eksi bulduğum sonuç diyorum. 7 kere 2 14 pi. 14 pi'den 2 pi çıkardım. 12 pi bölü 7 geldi değil mi? Evet. Bakıyorum hangi seçenekte? Bu da A seçeneğinde doğru cevabımız olacaktır. Bir sonraki sorumuz. Burada A ile B'nin toplamlarını istemiş. Hemen bir toplayalım. Taraf tarafa direkt toplayalım. Buradan topladım, kaç geldi? 9, 69. 69, bak buraya dikkat et. 69 saniye. 69 saniye. Devam edelim. Şimdi burayı topladım. 60, 70 oldu. 70, evet. 70 dakika. Şunları da topladım. 9, 7, 9 yazalım. 7, 409, 479 derece. Bu şekilde buldum. Ama esas ölçülerini bulmam gerekiyor. Şimdi ben buradan 1 dereceyi, yani 60 dakikayı dereceye, 60 saniyeyi dakikaya çevireyim. 60 saniye 1 dakikadır değil mi? Buradan kaç kaldı bu durumda? Buradan 9 kaldı. 9 saniye. 9 saniye olmayanları hemen ele. Şöyle eledim. 2 tanesi gitti. Buraya 1 derece verdim. Burada ne kaldı? 1 dakika verdim. 71 dakika 479 derece oldu. Devam edelim. Derece saniyeye karışmıyorum. 1 dakika 1 Derece, 1 derece kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. Ben buradan 60 dakikayı hemen dereceye dönüştürdüm. Burası ne oldu? 500 oldu bu durumda. Değil mi? 500 diyorum, affedersin. 480 oldu. 480 oldu. Burada kaç kaldı? Burada 11 kaldı. 11 dakika. Şimdi 9 saniye 11 derece. Bak 9 saniye 11 derece. C'yi de eledim ve 480'in esas ölçüsünü bulursam soru bitiyor. 360'tan çıkardığım zaman 0, 2, 120. 120 de derece gelecek. Bu da hangi seçenekte? D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Soru 13'te ise bize 1'den 1 pi'den 50 pi'ye kadar ardışık sayıların toplamını istiyor. Ardışık sayıların toplamı neydi? Hatırlıyor musun? 50 çarpı 50 çarpı 51 pi tabi bölü 2 n çarpı n artı 1 bölü 2 n çarpı n artı 1 bölü 2 bize ardışık sayıların 1'den n'e kadar sayıların toplamını veriyordu. Ve buradan bir sadeleştirme yapalım. Hemen 25 geldi. Sonuç ne oldu? 25 çarpı 51 çarpı pi. Bak buraya dikkat et. 25 tek sayıdır. 51 de tek sayıdır. Çarpı pi. Tek sayı çarpı tek sayı tek sayı olur. Tek sayı çarpı pi, eğer tek sayı eğer tam sayıysa, yani pi'nin tam katıysa ve tek sayıysa sonuç pi olacağını bilmemiz gerekiyor. Esas ölçüden sonuç pi olacak. Bu da aradığımız cevap A seçeneği. Ve pekiştirme testimizin son sorusu 14. soru 1903 pi artı 1903 açısının esas ölçüsü kaç derecedir? Ne diyor? Beşiktaş'tan bahsediyor. 1903 pi yani Beşiktaş'ın kuruluş tarihi. Buradan da takımımız belli oldu. Şimdi bakalım. 1903 pi'nin tam katıdır değil mi? Pi'nin tam katıysa esas ölçüsü ne olur? Pi olur. Tek sayı olduğu için sonuç pi olur. Artı 1903'ün de esas ölçüsünü bulalım. 1903'ü 360'a böldüğümde 5, 1800, evet 1800, 3, 0, 103 geldi. Buradan da 103. Pi gördüğüm yere 180 yazabilirim. 180 derece artı 103. Bunu da topladım. 283, yani C seçeneği bizim doğru cevabımız oldu. Pekiştirme 2'nin de sonuna geldik. Pekiştirme 3'te görüşmek üzere.